Daha önce de musluklar çalındı defalarca. E, aşağı yukarı hemen hemen her ay musluklar çalınıyor desek yeridir. E, yalan olmaz. Aşağı yukarı iki ay önce e, caminin kasası vardı. Yardım toplanan bir bağış kasası. E, içeri girip onu bile çaldılar. Burada akşamları fazla insan olmuyor. E, fazla ışıklandırma da yok. Genelde hep iş yeri olduğu için e, gündüzleri bir yoğunluk oluyor. Akşamları tek tük ev var insan yaşayan. O yüzden biraz ıssız kalıyor. E, hırsızların da özellikle cami uğrak yeri oldu. Caminin tuvaletinin bekçisinin odasına kadar girip bozuk para bile çalındığı oldu son beş altı ay içerisinde. Bu son zamanlarda özellikle hırsızlık vakası bayağı bir arttı.